Merhaba, mutsuzluğu her halinden belli olan bu genç adam Saffet. Saffet son zamanlarda hayli sıkkın. Liseyi bitiremediği için 3 yıldır bir kargo şirketinde zor şartlar altında çalışıyor. Okul hayatına dönmek, kariyerli bir iş sahibi olmak istiyor istemesine ama önce liseyi bitirmek zorunda. Saffet'in babası Ahmet amca da oğluyla aynı kaderi paylaşıyor. O da lise eğitimini yarıda bıraktığı için yıllarca zor şartlarda çalışmış. Bu gidişata dur demek için kolları sıvayan Saffet, Yetkin Akşam Lisesi ile internette tanışır ve %15 indirimi kapar. Vakit kaybetmeden durumu babasına anlatan Saffet, liseyi beraber bitirebileceklerini söyler. E tabi Ahmet amca da oğluyla birlikte okuyacak olmanın harika bir fikir olduğunu kabul eder. Bugün Saffet de Ahmet amca da çok mutludur. Saffet kargodan bilişim sektörüne geçiş yaparken Ahmet amca ise emekli olduktan sonra yüksek maaş alacak olmanın keyfini sürmektedir. Sizleri de geleceğe doğru bir adım atmak için Yetkin Eğitim Kurumlarına bekliyoruz. www.yetkineğitimkurumları.com'a girerek ön kayıt yaptırın ve %15 indirimden faydalanın.